ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ya Rab, ezanımızın sonsuza dek okunması için, şanlı bayrağımızın dikildiği yerde ilelebet sonsuza dek nazlı bir şekilde dalgalanması için görev başında olan kardeşlerimize güç kuvvet ihsan eyle Ya Rab. Her karış toprağı şehit kanıyla yoğrulmuş olan Anadolu coğrafyasında siyasi, iktisadi, ekonomik ve diğer alanlarda güçlü ve kuvvetli olabilmesi için ülkemizi yöneten devlet büyüklerimize güç, kuvvet ihsan eyle Ya Rabbi. Silahlı terör örgütlerine karşı kalbinde iman, dilinde tekbirle yollara düşerek bu güzel vatanın bizlere ve bizlerden sonra gelecek nesillerimize vatan olarak kalması için fedai can eden şehitlerimizin makamlarını âli eyle Ya Rabbi.
Allah mekanını cennet etsin inşallah. Allah mekanını cennet etsin.
E, program icra edilecektir. Öğlen namazını mütakipte Sancaklı Camii'nde e,
Selamun aleyküm. Allah mekanını cennet etsin. İyisiniz değil mi? Hoş bulduk. Allah mekanını cennet etsin.
doksan beş yıl efendim.
yirmi Olduk görüşürüz.
Allah mekanını cennet etsin. Bulduk. Allah mekanını cennet etsin. Nasılsınız, iyi misiniz? Teyzem iyi miyiz? Allah mekanını cennet etsin.